Gelin size uzaylılardan neden korktuğumu anlatayım ve onlardan neden nefret ettiğimi bilin istiyorum.
Bundan yıllar yıllar önce dedem Kingo Han ve arkadaşı dağda bayırda otururken bir uzaylı bunların yanına çıka geliyor. Dedemler tabii şaşırıyor. Nezaketen uzaylıya muz ikram ediyorlar. Başka bir şey bilmiyorlar ki adamlar. Uzaylı da bildiğim kadarıyla dedeme küfür ediyor ve muzu reddediyor. Ve oradan uzaklaşarak gidiyor. Dedem ve arkadaşı çılgına dönüyor tabii. <laughs> Nasıl almazsın muzu falan. Dedem koşturuyor uzaylının arkasından ama sonrası facia tabii. İşte o günden beri onlardan nefret ediyorum, tiskiniyorum.